Selamlar dostlar, herkese merhabalar. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PC'ye nasıl Brawl Stars indirilir bunu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz ve kanala abone olursunuz ve düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtirsiniz. Çok sevinirim. Eğer bu tarz eğitici ve bilgilendirici videoların daha sık gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenerek ve yorumlara yazabilirsiniz. Biz de oradan sohbet muhabbet edebiliriz. Neyse dostlar, her gün canlı yayındayız. Onu da zaten belirtiyorum zaten her videomda veya her canlı yayınımda. Neyse dostlar, Brawl Stars'a nasıl PC'ye indiririz bunu göstereceğim. Gereken şey BlueStacks diye bir uygulama lazım arkadaşlar. İlk önce buraya BlueStacks diye yazıyorsunuz abi. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz ve indir butonuna tıklıyorsunuz. Ben de olduğu için şey yapmıyorum. Sonra kurulumu başlatıyorsunuz. Ve daha sonra BlueStacks'e giriyorsunuz abi. Evet, ana yüzü böyle. Aynı bir telefonun bilgisayar versiyonu. Her şey birebir aynı. Şimdi beni dikkatli bir şekilde bundan sonra izleyin abi, tamam mı? Kurdunuz. Her şey tamam. Şimdi sizi bir yere atacak. Orayı da göstereceğim. Yüklensin bir. Bura biraz yüklenmeleri biraz sıkıntılı. Neyse. Evet, buraya geliyorsunuz abi. Tamam mı? Arama kısmına işte Brawl Stars şey yazıyorsunuz ama çıkmıyor. Abi çıkmaz. Burası Play Store değil. Burası BlueStacks'in Play'i. Anlatabildim mi? Burada bir ev var. Evi tıklıyorsunuz abi. Buradan sistem uygulamalarını tıklıyorsunuz. Ardından Play Store'ya tıklıyorsunuz abi. Tıkladıktan sonra bir hesap açmanız lazım. Tamam mı? Yani bir hesap açmanız lazım ki, anlatabildim mi? Oyunu indirebilirsiniz. Aynı bir telefondan nasılsa orası da öyle. Tamam mı? Şimdi arama kısmına da, şimdi dostlar arama kısmına buraya BS yazmanız daha iyi. Tıkladınız abi. Tıkladıktan sonra zaten ilk üstte Standoff 2 çıkar. Onun altından da Brawl Stars çıkar. Tıkladınız, indirdiniz. Aynı bir nasıl telefonu indiriyorsunuz. Orada indiriyorsunuz. Ben de inik olduğu için dostlar indirim şeylerini göstermiyorum ama herkes bu çağda artık şey yapıyor. Adını siz söyleyin. Biliyor indirmeyi, kurulumu, cattırı, cuttunu. Anladın mı? Yani silip şey yapmak önemli değil. Çok eskide kaldı yani onlar. Çok basit yani.
Diyelim ki indi. Bunu kapatıyorsunuz abi. Kapattıktan sonra Brawl Stars'ı açıyorsunuz. Tamam mı? Çünkü ben her gün öyleyim abi. Çok ciddiyim. Mesela bir oyun indirdiğim zaman onu test ederim. Yani çok ciddiyim. Kasıyor mu? Donuyor mu? Neden donuyor? Neden kasıyor? Neden drone giriyor? Vesaire vesaire vesaire. Bir siyah ekran çıkacak. Bu arada bu BlueStacks her sene kendisini güncelliyor. Yani sizin güncelleme şeyiniz kalmıyor. Bazı YouTuber'lar bunu söylemiyor ama olabilir. Bazı insanlar söylemiyor mesela. Bazı takipçileri diyor ki abi diyor sen diyor bu Brawl Stars'ı nasıl PC indirdin diyor. Ama oradaki yayıncı söylemiyor. Abi söylemez. Çünkü bu bir sır. Anlatabildim mi? Bu arada kaçak maçak değil. Onu da söylüyorum. Kafanızda böyle soru işaretler olabilir. Kesinlikle kaçak maçak değil. Kesinlikle yasak değil arkadaşlar. Her Brawl Stars yayıncısı ve her Brawl Stars video içerik üreticisi zaten buradan indiriyor. Hemen geldim abi. Burayı tıkladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars açılıyor. Kulübe bakalım. Açılıyor mu? Buraya açılıyor mu? Açılıyor. Güzel. Gördüğünüz gibi abi. Bakın. Hiçbir kasma, donma vesaire bir şey yok. Tam zaten ben bunun incelemesini zaten çok uzun bir video halinde zaten yapacağım. Evet dostlar, geldim. Bakın görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ımız açık. Hiçbir sorun yok. Hiçbir kasma, donma vesaire şeyler yok. Onu da söylüyorum. Kapatalım burayı. Yani size gereken uygulama BlueStacks ve aynı zamanda Brawl Stars. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.